Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar, siz nasılsınız? Arkadaşlar bugün arkadaşlarımla Minecraft oynuyoruz ama bir şehre geldik ve onu öldürmeye çalışıyorum. <laughs> Gel lan buraya. Sen benim canımı bitiremezsin ki. Aha canım canım indi, canım indi. Aha komut kullanmanın tam zamanı. Yanlış komut, yanlış komut. Yok. Komut işe yaramadı. Yeah. Aha yedim. <laughs> Yaratıcı olduğumu sanıyor. Yaratıcı olduğumu sanıyor, o yüzden kaçıyor benden. Tamam.
Galiba bu video arkadaşlar üzgünüm, kavga ediyoruz sürekli ama arkadaşlar boş verin bunu ya. O mal biraz. Pardon arkadaşlar, size söylemedim. Arkadaşıma söyledim. Elmamızı da yiyelim. Bize saldırdığında hazır olalım. Arkadaşlar onu boş verin, o biraz mal. Biz gidip kendimize ev bulalım. Bugünkü video çok kısa olacak. beş dakika falan olacak arkadaşlar. Bugün ev bulup şey yapacağız, videoyu kapatacağım. Ee, bizim şu benzinci neredeydi ya? Şehre ilk geldiğimde bir tane benzinci görmüştüm. Kendime ev bulmam lazım. Aha, şurada bir sürü bomboş ev var. Çünkü buradan görüyorum. Arkadaşlar diğer videolarda kendimize bir tane bakkal da tutacağız. Şimdilik dolu evler yok. Hepsi kirada olduğu için bomboş. Üzgünüm. Diğer günlerde arkadaşım oyunda değilken aha yaratıcıya geçeceğim ve her, her şeyi alacağım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmuyorsunuz ve bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka mutlaka abone olup like atın. Ama tam da beş dakika oldu lan. Abone arkadaşlar mutlaka abone olup like atın. Sonra tamir ederiz. Abone olup like attıysanız.